Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Hazal Subaşı'dan olacak. Yeni haberlerle gündemi zapt eden Hazal Subaşı eski sevgilisi Rıza Koç'tan ayrıldı. Yeni sevgilisiyle Etiler'de bir mekandan çıkarken görüntülendi. Hazal Subaşı sevgilisi Atakan Başsavcı ile beraberliğinin bir aydır birlikteliğini söyledi. İkili yeni görüntüleriyle sosyal medyanı salladı. Hazal Subaşı'dan yeni görüntüler, mutlu paylaşımlar sizler için geliyor. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.